Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, nasıl bir hesap açarsınız? Bugün onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle şuraya basın. Arkadaşlar bu kadar basit. Hesap butonuna basın. Buradan daha önce e, ister oturum açabilirsiniz, ister oturumu kapatabilirsiniz. Hesap değiştir butonuna basın. Daha önce burada e, daha sonra yani kusura bakmayın, yani daha sonra hesap ekle butonuna basın. Karşınızda şöyle göstereyim. Böyle bir form çıkıyor. Daha sonra sonraki tuşuna basın. İster e, bu formu doldurun. Sonraki tuşuna basın. İster burada yapın. İsterseniz ya da hesap oluşturuna basın. Bu kadar basit arkadaşlar. Eğer daha sonra e, bu kadar basit arkadaşlar. Daha sonra eğer e, oturum açtıktan sonra canınız istiyorsa oturumu da kapatabilirsiniz. Hesap kaldırabilirsiniz. Bu kadar basit. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.